Sevgili çocuklar, hepinize merhaba. Yeni bir videoda yine sizinle birlikteyim. Umarım enerjiniz bugün çok yüksektir. Konuya hazırsak hemen başlayalım. Daha önceki videolarımızda sıfatlar konusunu hatırlarsanız giriş yapmıştık ve biz sıfatları başlıca iki ana gruba ayırmıştık. Hatırlarsanız neydi onlar? Niteleme sıfatları, belirtme sıfatları. Biz bugün belirtme sıfatlarının ikincisi belgisiz sıfatlarına konumuza devam edeceğiz. Sıfatlar neydi çocuklar? Aynı zamanda ön ad, yani ismin önüne gelen sözcüklerdi. Belgisiz sıfatlara hemen bakalım. Belgisiz sıfatlar ne demekmiş, bize ne ifade ediyor? Tanımına bakalım. Varlıkların ve kavramların sayılarını tam olarak belirtmeyen sıfatlara biz ne diyoruz? Belgisiz sıfat diyoruz. Yani tam olarak ne kadar olduğu sayısı belli olmayan sözcüklere diyoruz. Bu sözcükleri zaten belgisiz zamirlerden de hatırlıyorsunuz. Yani benzer sözcüklerdir. Hemen buraya bakalım örneklere. Bazı belgisiz sıfat örneklerini buraya yazdım. En çok hani sıkça görebileceğiniz kullandığımız sözcükler bunlar. Bazı diye de bakın ben de kullandım aslında. Bazı, biraz, bir, çok, az, birçok, hiçbiri, birkaç, her, tüm, bütün. Şimdi burada bütün ve bir sözcüğü belgisiz sıfat olmasına rağmen kullanılacağı yere göre onun örneğini sonra vereceğim. Aynı zamanda sayı sıfatları grubuna da girerler. Bunu örnekten anlayacağız. Yani tek başınayken hangi gruba girdiğinde farklılık olabilir. Birazdan örneklerde bakacağız. Şimdi hemen yerinde bakalım. Şuraya birkaç tane şöyle örnek yazdım. Böyle bunları hemen çizeyim. Sınıf nedir çocuklar? Tabii ki bir isim değil mi? Hemen bakalım ne diyor? Tüm sınıf. Tüm sınıf. Tüm sınıf dediğimde tam olarak sayı belli mi çocuklar? Mesela dedim ki tüm sınıf geziye gittik. Burada sınıfın önüne gelen tüm ne olacak? Belgisiz sıfat. Zamir niye olmadı? Tüm aslında orada da vardı. Neden? Çünkü önünde bir isim var. Bakın şu şekilde hatırlayın, diğer derslerde de göstermiştim. Sınıfın önüne geldiği için tüm belgisiz bir sıfat olarak burada kullanılmış. Diğerine bakalım. Biraz ekmek. Tam olarak sayısı belli mi? Değil, değil mi? O zaman ismin de önüne geldiğine göre bu isim. Burada ne diyeceğiz? Belgisiz sıfat. Şöyle. Biraz ekmek. Buradaki biraz da belgisiz sıfat. Çocuk. Birkaç çocuk. Tam olarak yine sayısı belli mi? Değil. Öyleyse bu da nedir? Kısaca yazıyorum. Belgisiz Sıfat. Aşağı doğru kötü yazıyorum, kusura bakmayın. Çocuk tabii ki isim. İsmin önüne geldiği için birkaç burada belgisiz sıfat. Buraya bakıyorum. Para, önüne gelen kelime çok. Çok para dediğimde tam olarak ne kadar olduğunu biliyor muyum? Hayır. Bu da belgisiz sıfat. Buna da iyi diyelim. Az ödev. Bazen deriz ya çok ödev verdi öğretmen, az ödev verdi. Ödev isim olduğuna göre az da burada ne olacak? Belgisiz sıfat. Ve son olarak bazı kuşlar. Kuşlar isim. Ne diyoruz? Bazı kuşlar işte sonbaharda göçerler örneğin. Bazı da burada ne olacak çocuklar? Belgisiz sıfat. Çünkü tam olarak sayısı belli değil. Şimdi bu kelimeleri ezbere bilirseniz sizin için iyi olur. Zaten dediğim gibi zamirleri de kullanıyoruz. Şimdi bunları sileceğim. En çok karıştırılan şey çocuklar belgisiz zamirlerle sıfatlar oluyor. Hani bulurken bir yerde sorularda. Onun için şimdi size örnekler yazacağım. Hem belgisiz sıfat hem belgisiz zamiri aynı anda, yani arka arkaya cümlelerde göstermeye çalışacağım size ki daha iyi anlayalım. Bunları siliyorum. Cümlelerimizi yazarak devam edeceğiz. Örnek cümlelerimizi yazdım çocuklar. Hemen bakalım. Bazı öğrenciler gelmedi. Burada isim nedir? Hemen ismi buluyorum sıfat olup olmadığını kontrol etmek için. Öğrenciler isim değil mi? İsmin önüne gelen sözcüğe de bakıyorum. Bazı öğrenciler. Öyleyse bu bir sıfat değil mi? Peki hangi tür sıfat? Bazı dediğine göre sayısı tam olarak belli olmadığına göre tabii ki belgisiz, şöyle sıfat sığdırdım sanırım. Sıfat diye yazıyorum. Hemen ikinci cümleye bakalım. Bazıları gelmedi. Bunu bilerek örnek cümle olarak yazdım çocuklar size. Bakın burada bazı öğrenciler gelmedi demiştim. Burada da bazıları gelmedi dedim. Şimdi öncelikle bu cümlede bir isim var mı? Gelmek zaten bir fiil biliyorsunuz. İsim yok. Yani burada bir sıfat olması söz konusu zaten değil. Ayrıca bazıları hem çoğul eki ve hem de aynı zamanda hal eki aldığı için bunun sıfat olması kesinlikle mümkün değil. Burada ne oldu bazıları? Belgisiz zamir oldu değil mi? Çünkü niye? Öğrencilerin yerine geçti. Yani ismin yerine geçti. O yüzden bu belgisiz zamir diyelim. Farkını anlamanız için bu şekilde yazdım bu ikisini. Bakın burada bazı öğrenciler gelmedi dediğinde sıfat oluyor. Çünkü ismin önüne geliyor bazı sözcüğü. Bazıları sözcüğü ise burada ismin yerini aldığı için belgisiz zamir oluyor. Sanırım farkı şimdi daha iyi anladınız. Buraya bakalım. Birkaç çiçek topladım. Çiçek isim. Önüne gelen sözcük birkaç.
İsmin önüne geldiğine göre demek ki bu birkaç ismin tabii ki tam olarak kaç tane olduğu belli olmadığı için ne olacak? Belgisiz sıfat olacak. İsmi niteledi çünkü. Hemen diğerine bakalım. Birkaçını topladım. Yine bu cümleden çocuklar çiçeği attım. Yani ismi çıkardım ve birkaçını topladım dedim. Şimdi burada zaten toplamak bir fiil ve yine gördüğünüz gibi arada isim yok. Zaten ben ne söyledim size? Buradaki ismi çıkardığımı söyledim. Ve yerine ne dedim? Birkaçını topladım. Öyleyse bu ne olacak? Zamir olacak değil mi çocuklar? Sıfat olması mümkün değil. Peki tam olarak belli olmadığına göre ne oldu? Bu da ne olacak? Belgisiz zamir olacak tür olarak da. Şimdi bunlara bakalım. Şöyle şuraları da yıldızlayayım karışmasın. Bu yoldan bir adam geçti. Bu yoldan bir adam geçti. Şimdi biz yoldan isim ve adam da isim değil mi? İki tane isim buldum bakın. Ama şu an biz belgisiz sıfatlar aradığımız için aslında burada da bir sıfat var ama bunu geçiyorum. Şuraya bakıyorum. Bir adam geçti derken çocuklar bir tane adam mı geçtiğini acaba anladık yoksa yani tanımadığımız bilmediğimiz herhangi bir adamdan mı bahseder? Tabii ki ikincisi burada sayısını yani bir adam, iki adam, üç adam manasında değil burada. O yüzden bu belgisiz sıfat çocuklar. Bunun tekrar sayı sıfat olarak da örneğini vereceğim ama burada belgisiz sıfat olarak verildi. Devam edelim. Biraz su alabilir miyim? Su isim değil mi? Hemen önündeki sözcüğe bakıyorum. Biraz su dediğine göre tam olarak miktarı belli olmadığına göre bu ne olacak çocuklar? Belgisiz sıfat olacak. Son cümleme bakalım. Annem çok ekmek yaptı. Bugünlerde sanırım birçoğunun annesi ekmek yapıyor. Çok ekmek yaptı. Ben de bu örneği yazayım dedim. Aslında bir önceki videolarımda böyle bir iki de eleştiri aldım. Sürekli pastalarla ilgili örnek verdiğim için. Aslında tatlıyla da hiç aram yok. Onun için bugün size ekmekle ilgili bir örnek yazdım. Çok ekmek yaptı derken ekmeğim isim çocuklar değil mi? Ekmeğin önüne gelen bu sözcüğe bakıyorum. Miktar olarak ne kadar 3, 5, 20 olduğu belli değil değil mi? O zaman bu ne? Belgisiz sıfat olacak. Evet. Bu örneklerimiz bu kadar. Birkaç cümle daha yazacağım. Ondan sonra da dersi bitireceğiz. Hemen bunları da silelim. Son cümlelerimi yazayım. Yeni cümlelerimizi yazdım çocuklar. Hemen bakalım. Birkaç adım sonra durdu. Adım isim değil mi? İsmin bir özelliğini belirtiyor mu bize bakalım. Birkaç adım diyor. Tam olarak sayısını da bilmediğim için ve yine ismin bir özelliğini bize verdiği için ne olacak bu arkadaş? Tabii ki belgisiz sıfat olacak. Hemen diğer cümleye bakıyorum. Tüm çocuklar mutlu olsun. Çocuklar isim. Ki evet, bütün çocuklar inşallah hep mutlu olsun. Onun için de bu cümleyi size özel seçtim. Tüm çocuklar diyor. Yine çocukların bir özelliğini bize belirtiyor ama sayısal olarak tam olarak ne kadar olduğunu, miktarı bilmiyoruz değil mi? O zaman bu da ne olacak? Bu arkadaş da belgisiz tabii ki sıfat olacak. Şöyle de okumuzu gösterelim. Bunu hep yapıyoruz, unutmayın sıfatlarda. Hemen bu cümleye bakalım. Bütün dünyayı gezdi. Şimdi bütün sözcüğüyle ilgili hatırlarsanız konunun başına ne demiştik? Duruma göre sayı sıfatlarından kesir sayı sıfatlarına da girer. Duruma göre de belgisiz sıfat da olabilir. Burada bakalım hangi türe giriyor. Öncelikle isimlerine gelmiş ve bakıyorum bütün dünyayı gezdi derken, bütün derken dünyayı, yani büsbütün bir şeyden mi bahseder? Hani kesirsel olarak bütün, yarım, çeyrek gibi bir bütünden mi bahseder? Yoksa yani hemen hemen dünyanın her yerini gezdi anlamında mı? Tabii ki ikinci söylediğim. O yüzden bu belgisiz sıfat çocuklar burada. Hemen bir bütün daha yazdım buraya ikisinin farkını anlamanız için. Bütün karpuzu ikiye böldü. Karpuz isim değil mi? Ne yaptı? Bütün bir karpuzu ikiye böldü dediğimizde demek ki buradaki bütün kesirsel bir ifade. O zaman buna belgisiz sıfat diyemem. Buradaki daha sonra göreceğiz sayı sıfatlarında kesir sayı sıfatlarına giriyor. Onu da şöyle yazalım o zaman, kesir sayı sıfatı diyelim. Göreceğiz ama şimdiden bilelim. Şurada da bir sözcüğü aynı durumda çocuklar. Bir yine asıl sayı sıfatları grubuna da giriyor. Belgisiz sıfatı da. Hemen bakalım. Gün isim. Günün önüne gelmiş, bu bire bakıyorum. Ama tabii cümlenin tamamını da okumam lazım bunu anlamam için. Bir gün mutlaka görüşürüz diyor. Şimdi bir gün görüşürüz derken yani sadece bir güncük, yani gelelim görüşelim anlamında mı? Yoksa bir gün derken yani zamanın birinde herhangi bir zaman ne zaman olduğu belli mi? Ne dersin? İşte biriyle vedalaşıyorsan uzun süre hani görmeyeceğini düşündün birini ya da uzun süre görüşmediğin birine ne dersin? Bir gün mutlaka görüşürüz, yeniden karşılaşırız dersen oradaki bir belirsizlik içerdiği için ne olacak? Doğru söylediniz. Tabii ki bu da belgisiz sıfat olacak. Şuradaki bire bakalım son olarak. Bir çanta aldım diyor. Çanta isim değil mi çocuklar? Bir çanta aldım. Burada sayısını veriyor bize değil mi? Doğal olarak bu sayı sıfatlarından asıl sayı sıfatıdır. Tabii ki belgisiz sıfat değil. Yani şu ikisi şurada bu gruptan değil sıfatlar ama türleri özür dilerim farklı. Sanırım konuyu anladınız. Bundan sonraki konumuz tabii ki neler gelecek? Sırayla soru sıfatları ve sayı sıfatları gelecek. Sonra bu konuyu tamamlamış olacağız. İnşallah anlamışsınızdır. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.